ben sana mecburum bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur tutsak ustura ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu, birkaç hayat çıkarır yaşamasından. Hangi kapıyı çalsak kimi zaman arkasında yalnızlığın hızır uğursu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem. Sana kullanılmamış bir gök getirsem. Haftalar ellerinde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Belki hazirandan mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor. Kimseler bilmiyor. Bir şinep sızıyor sız gözlerinden. Belki Yeşilköy'de çağ biliyorsun. Bütün ıslanmışsın tüylerini ürperiyor. Belki körsün, kılmışsın, telaş içindesin. Kötü rüzgar. ...saçlarını götürüyor. Ne vakit bir yaşamak düşünsem... ...bu kurtlar sofrasında... ...belki zor. Ayıpsız fakat ellerimizi kirletmeden... ...ne vakit bir yaşamak düşünsem... ...sus deyip adımla başlıyorum. İçim sırakımı diyor gizli denizlerin. Hayır... Başka türlü olmayacak. Ben sana mecburum. Bilemezsin. Ben sana mecburum. Bilemezsin.